Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni gün, yeni şans, yeni umut, yeni istek, yeni dilek. Dilediğiniz, istediğiniz ne varsa aslında bugünden itibaren sizin yanınıza gelsin. Sevgi mi istiyorsunuz? Sevgiliniz olsun. İlişkinizde güzelleşmek, doğrulmak, iyi yerlere gitmek mi istiyorsunuz? Bunlar da sizin olsun. Sizler için niyetlendim. Hemen açıp anlatmak istiyorum. Bugünkü falımızda neler var? Bir kere boş düşüncelerden dolayı üzüldüğünüzü görüyorum. Yani karşınızdaki kişiye sormaya çekindiğiniz bazı konular var. Bunları sormadığınız gibi onun yerine de düşünerek kendinizi üzüyorsunuz. Bir haber atmışsınız bir yere. Bir haber göndermişsiniz. Bu haberden bir cevap bekliyorsunuz. Beklenti içinde olduğunuz konuyu o kadar büyütmüşsünüz ki kafanızda. Sanki gün onu düşünerek geçiyormuş gibi çıkıyor. Böyle bedeniniz küçülmüş, kafanız kocaman olmuş. Bu haber ne zaman gelir? Bu cevaplar bana ne zaman gelir? Ben de rahatlarım der gibi çıkıyorsunuz. Burada aranızda mesafe olan bir kişi de görüyorum. Bu konuları konuştuğunuz ya da beklenti içinde olduğunuz bir kişi olarak çıkıyor. Ama bu kişiye arkanızı dönmüş olarak çıkıyorsunuz. Yani aranıza bir mesafe girmiş, bu kişiyle çok da olmak istemediğiniz, önünüze engel koyduğunuzu görüyorum. Siz başka bir yerden bir haber bekliyorsunuz çünkü. Bu haber gelse de sanki bu kişi benden daha da uzaklaşsa der gibi çıkıyorsunuz. Yani hayatınızda birisi varsa mesafe koymuşsunuz ama başka birisi var ve ondan bir haber bekliyorsunuz diye yorumlayabilirim ben bu durumu. Sıkılmışsınız, haberin gelmemesi ya da sürecin işlememesi, belki de bir süreciniz var, o süreç içerisinde onunla görüşeceksiniz. O süreç gözünüzde böyle büyüyor, uzuyor, kafanıza takıyorsunuz, dert ediyorsunuz olarak da değerlendirebiliriz. Bu süreçle alakalı ne diyelim, bir ay aslında gene bir beklenti içinde olacağınızı düşünüyorum. Karşı taraf, yani bugün birlikte olduğunuz kişi bir bilinmezin içerisinde sizi bekliyor olarak çıkıyor. Çevrenizde insanlar da aslında sizin bu kararlarınız ve düşüncelerinizle alakalı size destek veriyorlar. Bu konularla alakalı güzel gelişmeler olacak ama bir ay kendi içinizde bu konuyu böyle bir ileri iki geri tarttığınız, düşündüğünüz, sıkıldığınız görünüyor. Bir yol planı yapmışsınız ama bu konuyu iki zamana ayırmışsınız. Sanki hani şunu yapmam lazım, şunu yaptıktan sonra şunu da yapmam lazım, ondan sonra bu yola gidebilirim diyorsunuz. İki konuyu çözdükten sonra yolunuz açık ve aydınlık. İsteseniz bugün de gidersiniz ama bazı sorumluluklarınız var demek ki ikiye bölmüşsünüz bunları ya da yolunuzla alakalı bir taksit, bir borç ödemesi yaptıktan sonra mı gitmek istiyorsunuz? Yani iki sıkıntıyı önünüze koymuşsunuz. Yoluma, önüme devam etmem için önce bunları halletmem lazım diyorsunuz. Hallettikten sonra da müthiş rahatlamış bir şekilde yolunuza çıkacaksınız. Yalnız sizin ailenizde, eşiniz de olabilir, çocuklarınız da olabilir, kardeşiniz de olabilir.
Sıkıntılı olan bir kişi görüyorum. Bu kişiyle de çok yakın görünüyorsunuz bu yol ve sonrasında. Bu kişinin sıkıntıları uğraşırken zaman zaman sıkılabilirsiniz. Bu kişi sizi biraz boğabilir. Çok şey görünüyor. Böyle dertlenip dertlenip derdinin içine yıkılan ve bu derdini de çevreye negatif olarak yansıtan, hani umutsuz görsellerinde çıkıyor ve onun o umutsuzluğu ya da üzgünlüğü sizi çok rahatsız edecekmiş gibi duruyor. Bu kişi düzelmez. Siz bunu sanki böyle sırtıma aldım, kabul ettim, gidiyoruz bakalım bir yola der gibi çıkıyorsunuz. İş hayatınıza baktığım zaman bir kişiyle anlaşma durumunda olduğunuzu görüyorum. Bu söylediğim aslında hem iş hayatınızı ilgilendiriyor hem bir anlaşmayı ilgilendiriyor. Şimdi iş hayatınızda çalıştığınız yerle ılımlı bir sürecin içerisindesiniz. Yani fikirlerinizi net olarak veriyorsunuz. Karşı taraf da sizi anlıyor ve el sıkışıyorsunuz. Bunun haricinde bir de bir yoldan gelecek bir kişiyle sanki el sıkışmak, bir ortaklık yapmak istiyorsunuz. Bu konuda da aslında önünüzde engeller yok. Güzel bir başlangıç, özellikle iş konularında güzel bir başlangıç sizi bekliyor. Bir şeyler yoluna girecek. Bunun için de bir anlaşma yapmanız lazım zannedersem ki bu anlaşmayla birlikte aslında üzerinizde yük ettiğiniz konuları yavaş yavaş üzerinizden atarak yolunuza devam edeceğiniz görünüyor. Ama bunun için biraz zamana ihtiyacınız tabii ki var. Sanki görüşmelerde sonuna gelinmiş, artık net bir karar çıkması gerekiyor. Bununla ilgili ufak bir adım ve sonrasında da rahatlayıp keyif aldığınız bir iş sürecine gireceksiniz. Karışıklığın içinde olan ve iş sürecinde olanlar için 3 rakamı çıkıyor. Bir karışıklık ayın 3'ünde aslında artı pozisyona geçecek. Yani istediğiniz bir şeyi siz 3, 13 ya da 3 hafta içerisinde alacaksınız. Bu konularla alakalı da parasal konular olduğunu düşünüyorum. 7 ve 5 rakamı çıkıyor. Bunların da içinde olduğu güzel bir süreç 3 ya da 3 hafta sonra, yani 3'ün olduğu bir süreç içerisinde hanenize düşecek. İş konularında güzel gelişmeler var bir kere. Para konularında güzel gelişmeler var. Bugün beni dinleyen ama içinde işte benim düşündüğüm ya da hissettiğim konu yok diyenlerdenseniz eğer ve para konularını niyet olarak tuttuysanız para konularında güzel gelişmeler sizi bekliyor. Zaten dişinizi sıkmışsınız, bir yere kadar gelmişsiniz. Bundan sonra önünüz açık ve aydınlık. Bu konularla ilgili size net olarak cevap verebilirim aslında. İç dünyanızda ileriye dönük olarak ilişkiler konusunda acabalarınız var. Dedim ya başında da boş düşünceleriniz var. Bunlara takılmayın. Su akacak, yolunu bulacak ve istediğiniz şeyi alacaksınız. İstediğiniz yönde alacaksınız ama biraz sabır etmeniz gerekiyor olarak çıkıyor. Şimdi fincanın bitirdik. Tabağa baktığım zaman Böbrek konularına dikkat etmeniz gerekiyor bir kere. Böbrek, idrar yolları biraz şey olabilir, sıkıntılı olabilir. Yani eğer sıkıntılıysa zaten doktor yolu görünüyor ama değilse de ve böyle bir sıkıntınız varsa da bol su, limonlu su tarzı şeylerle destek vermenizde fayda var. Sol böbrek görselleri çıkıyor çünkü burada. İş konularıyla alakalı bir lokomotif gibisiniz. Sanki böyle bir gazı aldınız mı patır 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 yapıyorsunuz, sonra duruyorsunuz. Aslında önümüzdeki bir ay sıkıntılı olduğunuz konularla alakalı ciddi bir çalışma görünüyor. Bu çevreniz tarafından da alkışlanacak. Güzel sonuçlar alacağınız ama çok sıkıldığınız bir sürecin içinde görünüyorsunuz. Dediğim gibi bir ay sonrası aslında çok farklı bir ortama girebilirsiniz. Çevrenizdeki insanların değiştiği bir ortama girebilirsiniz. Ya da iş değiştirmezsiniz ama iş çevreniz değişir gibi gibi durumlar var. Güzel görünüyor, çok sıkıntılı görünmüyor. Burada daha çok aile hayatında bazı sıkıntılar görünüyor. Burada da aile içi değil de aileye dışarıdan yapılan konuşmalar biraz rahatsız ediyor sanki sizde. Yani dışarıdan müdahale var aileye ve konuşmalar da aile içerisinde tartışmaya sebebiyet oluyor. Bu süreç içerisinde devamlı bunlar yaşanmış, bugünden sonra da yaşanacak. Bazen sizi yukarı çıkartan, bazen de yere gömen konuşmalar var. Devamlı bir atışma hali var. Siz sırtınızda bu böyle bir çanta almışsınız. Bu çantanın içerisine bunları koyuyorsunuz. Zamanı geldiğinde ben söyleyeceklerimi biliyorum der gibisiniz. Hatta sizi bu aşağı aşağı çeken kişilerle de biraz kırgın ya da dargın olabilirsiniz. Bu kişilerde sizin paranız kalmış. Paranızın üstünde oturuyor olarak çıkıyorlar. Bu insanlarla alakalı aslında aranıza mesafe koyduğunuz için bu konular çözülür yapılır diyemiyorum. Ama ahtım vardır diyorsunuz. Bir zaman gelecek ben bu istediğimi senden alacağım der gibi çıkıyorsunuz. Ki alacaksınız da aslında onu söyleyebilirim. Mal alımı düşünenler için karşınızdaki kişiye dikkat edin. Çok arkasında bir kişi var sanki, çok alavere dalavere durumları olabilir. Yani sizin gözünüzü kapatıp bir şeyler yaptırtmaya çalışabilirler. İmzaladığınız ya da baktığınız evlerle alakalı dikkatli olmanızda fayda var. Ayağınızı sağlam basın yere ve karşınızdaki kişilere güvenmeyin diyorum. Dikkat etmeniz gereken konular olarak çıkıyor. Yakın zamanda bir topluluk, bu toplulukta keyifli, hoş muhabbetler de söz konusu. Gıcık kaptığınız bir insana da arkanızı döneceksiniz. Bu kişi zaten sizde artık miadını doldurmuş, artık sondasın dediğiniz bir kişiyle aranıza bir mesafe girecek. Yani biraz hayatınızdan çıkartacakmışsınız gibi duruyor.
Genel anlamıyla baktığım zaman tuttuğunuz bir dilek varsa iş konularında daha olumlu, aşk konularında biraz olumsuz diyebilirim. Çevredeki insanlardan alınan tepkiler aşk konularının iyi girişli çıkışlı olmasına sebebiyet verebilir. Dışarıdan etki var çünkü. İş konularında emek veriyorsunuz. Emeğinizin sadece karşılığını almak istiyorsunuz. Bunun için bir ay kadar daha savaşıp sonrasında bu konularla ilgili de güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bu kısa sürede özellikle 1-1,5 ayda iş değişikliği düşünüyorum diyenlerdenseniz eğer değiştirmeyin derim. Biraz kapalı görünüyor o bölüm. Bulunduğunuz iş yerinde devam edip sonrası için planlar yapabilirsiniz. Ne diyoruz? Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, aşk ve sevgi dolu bir süreç geçirmenizi temenni ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.